Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o ses ne? Bugün sizlerle birlikte Doors ama Ohio oynuyoruz. Arkada şu kedicik ne biçim uyuyorsa bakalım. Özel server kurayım dedim. Lakin çok pahalıymış, 69 Robux. Ben fakir olduğum için public oynayacağım, halka açık oynayacağım. Bakalım. Opening in 10 seconds because of Ohio. Ohio yüzünden 10 saniyede açılacakmış. Aç abim, yanımızda kuru ördek var. Ohio. Ohio claims the world. Oha. Tüm dünyayı fethetmiş. Rush geliyormuş. Bizden saklan diyor. Aa, çekil. E gelmedi mi bu? Geldi ya. E gitti işte. Rush aktive edildi. Lütfen bitmesini bekleyin. Ha tamam. 6. Aha, gözler çıkıyor. Geliyoruz mu tek gözlü canavara? Bu arada kısa sürerse başka bir oyun daha oynayabilirim. Aa, vent yapmışlar. İyi. Ve güzel bir para, ay para ne? Like gelirse ben de kendi Doors'umu yapacağım. Oyun olarak. Benim zaten kendi yaptığım oyunlar var. Haberiniz olsun, oynamak isteyen varsa. Geliyor galiba. Of, çok korkunç. Ne kovaladığına bakayım mı? Bu ne? Geliyor. Geliyor. Bu ne? Oha! <laughs> Hala geliyormuş. 15. kapıda ilk boss'u geçtik. 17. Aa, Ice. E bakınca öldürmüyor bu. Of, Gigachad'ı gördünüz mü? <clears throat> Texture hatası. Oyunun yapımcısı bozuk yapmışsın. Ohio'da işte sıradan bir gün. Ama ben Konya'sına da beklerim. O yüzden ben Doorsbot Konya yapacağım. Kurtuluş yok. Geliyor galiba.
Bak yine texture hatası var şurada. Gözüm kanıyor. Oyun yapımcısı. Herhalde. Işık yandı söndü ama. Ben şöyle hızlı hızlı gideyim. O ne oğlum? Ambush geldi. Şöyle bir gir çık yapalım. Daha gelir mi? Yoksa kaçayım mı? Geliyor. Şu çocuk yüzünden geldi. Geri dön bakayım abisi. Geri döndü. Kaç. Of, az önce harika bir kapıdaydık. Görmemişiz. Bu ne? Radyoaktif tehlikesi. Aa, her yerde. Burada var mı? 37. Ya o kedinin sesi hala geliyor. Ne biçim uyumadı. 38, 39. Hadi 50'ye geliyoruz. Bu ne oğlum? Adam parkur yapmış. Ben de Doors Konya yapacağım. Aa, tuvalet var. 2 dakika işimizi halledelim çıkalım. Lava nerede? Lava koymamış. Ohio'da işte sıradan bir tuvalet. Ohio Shop diye bir şey varmış. Open Backrooms. Bakalım. 99 Robux sağ ol. Ben fakirim. 41. 41 kere maşallah diyelim o zaman. 42. 43. Kilitliymiş. Şuradan. O oyunun başındaki ördeğe ne oldu acaba? Hani dolaşıyordu bizde. Oy. Bir dakika. Vallahi videoda telefon çalması kadar kötü bir şey yok. Ben de bu anahtarla tuttum elime gidiyorum. Bakayım video açık mı? Ah, tamam. Şu an neredeyiz? Cehennem kuleleri falan. Ne? Minecraft'ın Nether'daki kuleler.
49 50'ye geldik. Acaba figür yapmışlar mıdır? Aa, yapmışlar galiba. Kapı daha büyük. Orada bir şey dolaşıyor. J. Alfabetik yapmışlar. İyi şekiller falan. Orada figür. Tabi duvarlarda Sünger Bob var. O ayrı da. İnşallah benim zekam yeter bu çözmeye. Neymiş? Şunu bir not alalım. Abuj S. Bu kağıt inşallah okulla ilgili değildir. Abuj S. Eyvah, Türkçe kitabıymış. Neyse. <laughs> Şey yapalım, üstüne yazalım. J9 A5 U0 İki tane kaldı. B2 52 09. Clearlayalım da. Bir S'yi bulacağız. S'de 6. 52 096 52 096. Kaçtık. Bu ne? Kaçış kütüphanesi. Bu adam aynı bana benziyor. Burada yağmur tekstüründen biraz kasıyor. 54 55 56 57 58. Dur, first person oynayacağım. 59. Bu çalışmıyor. <laughs> Ne kadar komik. Böyle oynamak bence daha iyi.
61 Trabzonlulara selam. 62 T T Trakya. Trakyalılar Tekir. Bu ne oğlum? Ha tamam, içeri gireceğiz. Şöyle dolaşacağız. Kedi abimize selam vereceğiz. Abi abi abi. 63 64 hızlı. Hadi speedrun. 65 66 67. O neydi? İşte Ohio'da sıradan bir gün. Ne varmış bakalım. Click button to buy. Oy da. Kazıkçı. Al al. Open this door. O da mı Robux? Neyse geçelim. 69 70 71. Ne oğlum? <laughs> Sona mı geldik? Elevator, asansör. Hayır ya. Sona kadar gelmiştik be ya. You died the figure, find the code and don't get eaten by figure. Hayır ya. Ne kadar olmuş? 11 dakika. Evet arkadaşlar, sizin için tekrar geri geldim 100. kapıya. Şimdi gördüğüm harfleri yazalım. O0 O pardon, O7 miydi? A 7 pardon. Şurada E de vardı bir yerde. E1. Geri gelsin figür abi. Arkasından yukarı çıkalım. Aa ışınlandı. Aa adama bak. Ohio Final Boss mu? E O Q J. Demek ki 17 Q ile J lazım. J orada. J 0. 17 boşluk 0 Q. Ohio Final Boss'a neden guru demişse.
Eyyo, burası da neresi böyle? Bu da ne? Hayır, hayır, hayır. Bir kere daha gelmemek istemiyorum buraya. Tamam, tamam. Bir kere daha geleceğim. Evet, geri geldik buraya. Şimdi tekrar spawnlansın bir. Tekrar yukarı çıkalım. Ha, aşağı indi. Geçen sefer hatırlıyorsunuz. Spawnlandı bildiğiniz. Q'da 9'muş. Harika. 1790 kodumuz. Ne? Bu kadar mıydı oyun? Bu kadar <laughs> galiba. O zaman arkadaşlar biliyorsunuz diğerinde Ohio Final Boss diyordu. Ohio Final Boss'u da görmek istiyorsanız bu videoya en az bir 7-8 like bekliyorum. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.